Hiç daha önce siyasete atılmayı düşündün mü?
Sonrasında pek şeyim yok.
Yerel seçimler yaklaşıyor, bak ne güzel.
Hayalimde yok böyle bir şey.
Efendim önce tabii ki başımızın tacıdır kadınlar diye.
Tabii ki.
Sonra
Diyor.
Sonra e, başımızın tacı etmek için başka e, kadınlar arıyoruz. E, bunlar işte sevgililerimiz olabiliyor. Gelecekteki eşlerimiz olabiliyor.
Evlenmeden önce hani.
Ha.
Aynen nasıl? Elif de nasıl ya?
Nasıl desem, ya bunlar illaki hayatımızda olmak zorunda. Olmadı mı biz kendimizi eksik hissediyoruz.
Arayamadan gözünü açtım.
Yani tamamlamak için illa hayatımızda biri olacak. Sen harikasın hayatım, sen süpersin hayatım diyecek, seni güdüleyecek, itecek yeri geldiği zaman biri olacak.
biz buna eş değil gazcı diyoruz. Bunu arkadaşlar da yapar. Sefa başkasın. Fe, Sefa süpersin.
Yani arkadaşlar yeri geldi mi ne yapıyorsan yap deyip çekip giden insanlardır. Yeri geldiği zaman ama. Ama e, hayatımızdaki kadınlar böyle değildir. Her defasında iterler çünkü e, o güdü, hani dediği gibi arkadaşımızın içgüdüsel bir şey bu. Annelikten başlar, an, kız anneden görür, bu şekilde büyür.
Sıkıştı şu an bence.
Bunu gelecekteki kocasına yapar. Bu şekilde devam eder.
Diyorsun.
Diyorum.
<laughs>
Yani evde son sözü söylediğimi düşünüyorum. Ama tabii e, eşim de bu şekilde düşünüyor.
Öyle mi?
E, ama tabii o noktaya, o kararı verme noktasına altyapı hazırlayan tabii yine kendisi. E, bir nevi onun son sözü ötüyor diyebilirim aslında.
Zaten kadın istediği şeye kararını erkeğe verdirtir.
Evet.
Eğer sonuç kötü çıkarsa sen öyle istemiştin der.
Aynen.
Evet, aynen öyle.
Aynen.
Peki bunu nasıl başarıyorlar Fatih?
Fatih çok dertli bu konuda.
Keşke ben de bilsem bu soruyu.
<laughs> Doğru.
Yani en son bir kere restleştim, numarasını sildim, tamam dedim ya hayatta bir kadına rest çekeceğim dedim.
Bak ya.
Evlendim sonunda. <laughs>
Ya en büyük rest sana başka bir jest olarak geri döndü.
Evet, aynen öyle oldu İlker Bey.
Ay,
Aynen öyle.
Kadınlarla restleşilmez gerçekten.
helal olsun. Peki erkekler gazla mı çalışıyor?
Evet, e, gazla çalışıyor bence.
Evet.
Yani
Kabul ediyorlar.
Aynen.
programın adı da öyle.
Öyle ama gerçekten.
Yaparsın aşkım. Gerçekten yaparsın aşkım, edersin aşkım dediği zaman iş bitiyor. Gerçekten e, yelkenleri suya indiriyoruz gerçekten.
Programın adının anlamını söyleyen bir yarışma. Eyvallah. Ama tersinden de öyle. Buradaki yaparsın e, kocacığım değil. Yaparsın aşkım. Yani aşk iki taraflı, aynısını ona da söyleyebiliriz. Yaparsın aşkım diyebiliriz.
Tabii ki de.
Gazla mı çalışıyorsun İsmail?
Kesinlikle. Hayır.
Ne seni gazlıyor? Nasıl gazlıyor?
Ya şöyle bir şey aslında.
Nasıl bir şey İsmail?
Şimdi eşim her konuda e, mesela ben müzik ses sistemi o üzerine çalışıyorum ben.
Evet.
İşe gitmem gerekiyor. Yeri geliyor diyor ki gitme. Yeri geliyor işimiz oluyor. Bir işimiz oluyor. Oğlumuzun bir işi oluyor. Okul işi oluyor. Diyor ki gitme. Ama gitmem lazım. Ama bir şekilde alt ediyor. Gidemiyoruz işe. Kalıyoruz beraber gidiyoruz geri.
İşe gitmiyorsan bu iyi bir şey, kötü bir şey değil.
E, niye?
İşe gitmemiş oluyorsun.
Ama işe gitmek güzel bir şey.
Çünkü...
O işler hangi işler acaba?
Gaza geliyorum.
Karın doyurmuyor.
Çünkü kafamı dinliyor.
Yok kesinlikle.
Peki kampa geliyor musunuz siz? Fatih geliyor musun sen kampa?
Vallahi eşim izin verdi ama bence pek izin verdiğini düşünmüyorum yani.
Ah, aması var ama.
<laughs> Ee, biz kampçıyız zaten. Her yaz kampa gideriz. Yıllardır bu bir gelenek haline geldi. Eşim sadece beni üç gün kampta yalnız bıraktı. Onda da yani sağımda bir aile, solumda bir aile, önümde bir aile. Telefonla da her bir saat arayarak ne yaptın, ne yaptın, ne yaptın diye diye. Üç gün bir tek başıma kamp yaptım ama dediğim gibi yani e, erkek erkeğe bir kamp olayına kesinlikle izin vereceğini düşünmüyorum ama. Veririm, git falan diyor ama bilmiyorum, ben aksini iddia ediyorum.
İhtimal vermiyorsun.
İhtimal vermiyorum ben.
<laughs> Rüya gibi gibi geliyor değil mi?
Evet, böyle erkeklere hadi ben yani erkek arkadaşlarımla bir mekana giderim ama hani o ortamda bayan olmayacak yani kesinlikle.
O üç gün de bir haftaydı bir defa. Bak ya. Yetmiyor. Yetmemiş.
Hani gidersin nereye?
Yetmemiş. Yetmemiş.
Kahveye. Hani bayansız bir ortama, halı sahaya. Git aşkım hani fitness'a gidersin ama bayan bayan olmayacak yani ortamda. Onlara izin veriyor erkek erkeğe.
En iyi ortam aslında askerlik şubesi.
Aynen.
Aynen.
Değil mi? O her yer erkek.
Gelemedikleri tek yer.
Aynen. Hiç aramaz, sormaz. Ne yaparsan yap askeriyede.
Ne kadar sıklıkla konuşuyorsunuz günde ayrı olduğunuz zamanlarda?
Yani genelde ayrı değiliz zaten ya. Hep beraberiz zaten.
Çok güzel.
Ha.